Kilis Belediyesi olarak dijital belediyeciliğe ilk adım atmış bulunuyoruz. Netcad sistemimiz zaten vardı ama güncel değildi. Ee, Türkiye'deki bütün illerden bu konuda geride kalmıştık ne yazık ki. Ama bu eksikliği gideriyoruz. Şu an Netcad sistemine girerek evinizin, arsanızın imarlı mı, imarlı değil mi veya e, imar durumu nedir? Bunları evinizde oturduğunuz yerden herhangi bir telefondan, tabletten, bilgisayardan görebileceksiniz. Arsanızın, evinizin imar durumunu, imarla ilgili bütün bilgilerini İstanbul'dan, Ankara'dan, Kilis'te olsanız olmasanız evinizdeki herhangi bir internet olan cihazdan girip görebileceksiniz. Ada pafta numarasını, parsel numarasını yazarak veya adresini yazarak Netcad sistemindeki uygulamamızdan artık Kilis Belediyesi'ndeki bütün imar bilgilerini alabileceksiniz. Bunun için belediyeye gelmenize gerek yok. Bunun için fazla personel çalışmamıza gerek kalmayacak artık. Hem personelden tasarruf edeceğiz, hem personelimiz diğer işlerine yoğunlaşacak. Sizler de bir tık da yol masraf etmeden, Kilis'e gelmek zorunda kalmadan veya evinizden çıkıp da belediyeye gelmeden arsanızla ilgili, malınız mülkünüzle ilgili bütün bilgilere erişebileceksiniz. Ee, bu sistem şehrimize hayırlı olsun. Dijital belediyeciliğin gereği olan bir sistemdi. Bundan bir sonraki aşamamız ise mimarların, inşaat mühendislerinin, müteahhitlerin artık internet üzerinden e-imzalı bir şekilde ruhsat başvurusu yapabilmesidir. Belediyeye gelmeden malınızın, arsanızın durumunu öğrenip ruhsat başvurunuzu da belediyeye yapabilmenizi istiyoruz. Bundan bir sonraki aşamamızda İnşallah ruhsat başvurularını belediyeye gelmeden dijital ortamda yapabilmenizdir. Hayırlı günler diliyoruz.